Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3x3 rubik küp çözümünü göstereceğim. Umarım iyi anlatabilirim. Ben öyle en başlangıç şeyini göstermeyeceğim. Daha böyle önden başlayın. Öbürleri çok gelişmek falan işte uzun sürüyor. Başlıyorum. İlk önce beyaz noktayı bulalım. Beyaz noktayı bulduktan sonra sarıyı bir tane beyazı yanına aldık. Pardon. Beyazı diyecektim. Şimdi bu turuncuya çevireceğiz. Kırmızı turuncu olmadı. Bir tane daha yeşil turuncu olmadı. Bir tane daha turuncu turuncu oldu. Beyaz beyaz da oldu. Şimdi tüm renkleri, mesela burada yeşil beyaz var. Böyle indirdikten sonra yeşil yeşille uyuştu. Bir tane de kaldırdık. Yeşil beyaz oldu. Kırmızı beyazı bulalım mesela. Nerede kırmızı beyaz? Burada. İki kere çevirdikten sonra geldi kırmızıyla. İki kere bunu da çevirdik. Kırmızıyla oldu. Şimdi mavi beyazı bulalım. O da burada. Bunu da iki kere çevirdikten sonra ve yine iki kere çevirdikten sonra beyaz artımız oldu. Ve renkler de uyuştu. Evet. Buraya kadar ilerledik. Şimdi köşeleri halledeceğiz. Köşeleri de şöyle oturtmamız gereken yerin altına getiriyoruz. Mesela çevirelim. Onu da nasıl anlayacağız? Köşelerin renkleri uyuşuyor mu yani? Beyaz beyaz, yeşil yeşil, kırmızı kırmızı. Uyuşuyor. O zaman bunu üste getirmek için şu algoritma yapıyoruz. Beyazı üstümüze alıp. Bunu algoritmada denmez ama. Evet, gösteriyorum. Sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağ. Olana kadar yapıyoruz bunu. Sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağ. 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 Aşağı sağ. Ve evet arkadaşlar, burası oldu. Köşeyi gördüğümüz gibi hallettik. Şimdi öbürlerinin hepsine de bunu yapacağız. Beyaz, mavi, turuncu. Neredeymiş? Burada değil. Bakalım. Beyaz, beyaz, mavi, mavi, turuncu, turuncu. Evet. Şimdi yine algoritmamızı yapıyoruz. Sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağ. Şimdi beyaz, turuncu, yeşil. Oldu bu arada. Bulalım. Burada. Beyaz, beyaz, turuncu, turuncu, yeşil, yeşil. Şimdi yine algoritma yapıyoruz. Öyle direkt hızlıca yaptık. Bu zaten son köşe kalmış. Yine algoritmamızı yapıyoruz.
Şimdi beyazı yaptık. Yani küpün 3'te 1'ini bitirdik arkadaşlar. Aslında buraya kadar bir algoritma yoktu. O 4 hamlelik algoritmada yani bence algoritma bile denmez ona. Şimdi mesela bu kırmızı yeşili buraya getireceğiz ya. Buraya getirmemiz lazım. Küpün 3'te 2'sini yapmak için. Tüm her şeyde bunu yapacağız. Mesela yeşil turuncu. Buraya getireceğiz. O zaman şunu yapıyoruz. Sağ tarafımızı alacağız ya. Üstü sola. Bu arada sağ tarafımıza getireceksek üstü sola ve bu tarafla yapacağız. Ama bir göstereyim bulabilirsem. Bir saniye. Mesela buldum. Solumuza getireceksek bunu sağ, sol tarafla yapıyoruz. Üstü sol. Eğer solumuza getireceksek parçayı üstü sağ, sol yukarı. Ama sağımıza getireceksek üstü sola, sağda yapacağız algoritmayı. Şimdi mesela sağa getireceğiz, yapalım. Yavaşça yapıyorum. Aman. Oldu. Buraya oturdu arkadaşlar. Burada da yapalım. Buraya getireceğiz ya, o yüzden sola çeviriyorum. Ve sağ tarafta yapıyorum algoritmamı. İsterseniz yine yavaşlatıp izleyebilirsiniz ama zaten yavaş yapıyorum. Yine getireceğimiz için evet, burası doldu arkadaşlar. Küpün 3'te 2'sini bitirdik. Küpün 3'te 2'si bitti arkadaşlar. Şimdi bu yukarıda sarı artı yapmamız lazım bunları bozmadan. O nasıl olacak diyebilirsiniz. Yani ben de öyle diyordum. Ama oluyor. Nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi 3 tane ihtimal var üst tarafta olabilecek. Bir, sarı nokta, sadece sarı nokta olabilir. 2, düz çizgi olabilir. Bir de şey olabilir. Küçük J.
Üçünü de göstereceğim. Üçünün de kendine özgü algoritması var. Şimdi nokta olursa ya küçük j ya da düz çizgi algoritmasını yapabiliriz. İkisini de yapabiliriz. Mesela yapalım düz çizgi algoritmasını. Önü kaldır, sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, önü indir. Aa, bir saniye. Yanlış yaptım. Neyse arkadaşlar. İkisinde de J oldu ama. Neyse, artımızı yaptık. Ben öbür şeyleri de göstereceğim, merak etmeyin. Mesela düz çizgi oldu ya. Yine düz çizgi olunca şu algoritmayı yapıyoruz. Önü kaldır, sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, önü indir. Ve artımız oluyor arkadaşlar. Eğer size düz çizgi değil de küçük j geldiyse, eğer size küçük j geldiyse küçük j'nin de şöyle bir algoritması var. Önü kaldır, önü kaldır, uzaklaştır, sağı kaldır, yakınlaştır, sağı indir, önü indir. Ve yine artımız oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi nokta olursa da bir saniye, onu nasıl yapabilirim size? Heh, yaptım. Nokta olursa da isterseniz küçük j algoritması, isterseniz de düz çizgi algoritmasını yapın. Ben genellikle küçük j algoritmasını yapıyorum. Ama o zaman da düz çizgi oluyor. O zaman da onun algoritmasını yapabilirsiniz. Küçük j yapınca da bu arada J oldu ya, buralar bizim için önemli değil. Bu olsa da olur, olmasa da olur dediğim gibi. Buralarda olsa olur. Bizi buralar ilgilendiriyor burayı da yaparken. Böyle tutmayacaksınız arkadaşlar. Böyle de tutmayacaksınız. Bakın ters oldu J. Böyle tutacaksınız. Böyle de değil. Şöyle küçük J sol üstte kalacak J. Sonra algoritmamızı yapıyoruz.
Ve artımızı yapıyoruz. Artıyı yaptıktan sonra ise şuraları eşleştireceğiz hepsini. Bir tane çevirelim. Eşleşen yer var mı? Bir tane var. Bir tane olsa ne olur, olmasa ne olur. Bizim işimizi görmüyor. Bir tane daha çevirdik. Aha. İki tane yan yana olmuş var. Şansımıza. Bunu sağ tarafımıza alıp şu algoritmayı yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, iki kere üst sola, sağ aşağı, üst sola. Ve arkadaşlar tüm köşeler, yani tüm orta parçacıklar oldu gördüğünüz gibi. Eşleşti. Şimdi bir tek bu köşeler kaldı. Bu köşelerde de bakıyoruz. Renkleri eşleşmiş mi diye. Sarı sarı, başka eşleşen yok bu köşede. Yani olmamış. Öbürüne bakıyoruz. Turuncu turuncu, sarı sarı, yeşil mavi. Olmadı. Sarı sarı, mavi mavi, turuncu kırmızı. Bu da olmadı. Sarı sarı, yeşil yeşil, kırmızı kırmızı. Bu oldu. Bu köşe oldu. Bu köşeyi solumuza alıp şunu yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı, üst sola. Şimdi bakıyoruz olmuş mu diğer köşeler. Bu köşe olmuştu zaten. Bu olmamış, bu olmamış, bu da olmamış. O zaman yine olan köşeyi solumuza alıp yine o algoritma yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı, üst sağ, sola. Bakıyoruz olmuş, olmuş. Bunun da renkleri eşleşmiş, bunun da renkleri eşleşmiş. Yani hepsi olmuş. Hani size ilk başta göstermiştim ya 4 hamlelik bir tane algoritma. O tüm küplerde çıkacak karşımıza bu arada. 2x2, bu küp, mirror küp, Pyraminx, ay Pyraminx'te yoktu. 4x4, bir de Megamix. Hepsinde çıkacak. Sonra şu algoritma yapıyoruz bunlar olunca. Sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağ, sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağ. Şimdi burası olunca da küpü böyle çevirmiyoruz. Üst tarafı çeviriyoruz. Eğer küpü böyle çevirirsek küp bozulur. Yani bitirdiğimizde yapamayız. Çevirdiğimizde yine aynı algoritmayı yapıyoruz.
Ve küpümüz oluyor arkadaşlar. Umarım sizin de olmuştur. Umarım çözmenize yardımcı olmuşumdur. Yapa yapa böyle alışacaksınız. Hızlı yapmaya başlayacaksınız. Ben de ilk başta şu anda iyi değilim de en azından biraz da elim alıştı diyelim. Sonra zaten kendinize göre taktikler falan da buluyorsunuz. Benim var mesela bir sürü ama onları şimdi ilk bakanlar olduğu için o taktikleri anlatsam anlayamayabilirlerdi yani. Bu başlangıç yöntemiydi. Bir de CFOP metodu var ama CFOP metodunu ben de çok iyi bilmiyorum. Fakat bundan sonra 2x2, Pyraminx, Mirror Cube, 4x4, Megaminx, 5x5, 5x5 daha elimde değil. Bütün küplerin çözümleri gelebilir isterseniz. Ya da ben atarım. İzlediğiniz için teşekkürler.